14 Mayıs'ta gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi nedeniyle yapılan kamuoyu araştırmaları sürüyor. Son olarak Aksoy Araştırma'nın Türkiye Monitörü 2023 yılı 12. hafta araştırmasının sonuçları kamuoyu ile paylaşıldı. 26 ilde 1538 kişiyle yapılan ankette katılımcılara CHP Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki bir seçimde kime oy verecekleri soruldu. Kararsızlar da dağıtıldığında Kılıçdaroğlu'nun %56,8'lik desteğe ulaştığı, Erdoğan'a desteğin ise %43,2 seviyesinde kaldığı görüldü. Aynı şirketin bir önceki anketinde Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın 11,2 puan önündeydi. Araştırma sonuçlarına göre 2023 yılı Mart ayının ilk haftasından bu yana geçen sürede AKP'nin oyunda %1'lik artış olduğu görüldü. MHP ise %6,9 ile baraj altında kaldı. Bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsin sorusunda kararsızlar dağıtıldıktan sonra partilerin oy oranları şöyle oldu. AKP %31,9, CHP %27,8, İYİ Parti %11,4, HDP %10,3, MHP %6,9, Saadet Partisi %0,8, Deva Partisi %0,6, Gelecek Partisi %0,6, diğer %9,7. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.